Değerli katılımcılar, Pilot Emniyet Müdürü Ramazan Yalçınkaya. Bugün e, afet ve acil durumlarda emniyet havacılığının rolü ve emniyet havacılığının bu konudaki katkıları konularında sizleri bilgilendirmek istiyorum. E, ilk başta kısaca Emniyet Havacılık Daire Başkanlığı hakkında kısa bir bilgi verdikten sonra e, hava araçlarının tabii afetlerde ne tür rol oynayacağı, ne tür katkılar sağlayabileceği konularında bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Daha sonra da emniyet hava araçlarının teknolojik özelliklerinin neler olduğu, bunların tabii afet durumlarında nasıl kullanılabileceği konusunda e, sizlere bilgiler vereceğim. Tabii polis havacılık olarak baktığımızda e, havacılığın gelişmesiyle birlikte e, bütün dünyada e, hava araçları polisi hizmetlerde kullanılmaya başlanmış. bin dokuz yüz kırklardan itibaren uçaklar kullanılarak bin dokuz yüz kırk sekizlerde helikopterlerin e, polis hizmetlerinde kullanıldığını görüyoruz. E, tabii zaman içerisinde teknolojinin gelişmesiyle birlikte şu ana geldiğimizde nüfusu bir milyondan fazla olan her yerde e, yüzde seksen beş oranında bir polis aracı, helikopteri olduğunu görüyoruz. E, şu an dünyada da yaklaşık dört bin civarında e, hava araçları polisi hizmetlerde kullanılıyor. Ülkemizde bin dokuz yüz seksen bir yılında kurulan Havacılık Daire Başkanlığı ilk etapta on sekiz tane Fransız markası e, Alouette marka helikopterlerle e, hizmetlerine başlıyor. Daha sonra günümüz e, teknoloji ve ülkenin ekonomik durumu geliştikçe şu an hava araçlarımızda ciddi bir e, artış oldu. Özellikle bu hava araçlarımızı biz şöyle sınıflandırıyoruz. E, hava araçlarımızın keşif gözetleme tipte helikopterlerimiz ve uçaklarımız mevcut. Aynı zamanda insansız hava araçlarımız. Aynı zamanda bunların personel nakli yapabilen, personel ve malzeme nakli yapabilen büyük çaplı e, helikopterlerimiz var. Bu helikopterlerimize kısaca bakacak olursak, e, Bell helikopterimiz, Bell dört yüz yirmi dokuz helikopterimiz e, iki bin on üç yılında envanterimize girdi. altı yolcu kapasitesine sahip çift motorlu ve görüntü aktarma sistemine sahip ki bu yüzden biz e, keşif, gözetleme, takip ve operasyon amaçlı bu helikopterleri kullanıyoruz. iki buçuk saat havada kalabiliyor helikopterimiz. E, diğer bir maksadımız olan taşımak için de e, Sikorsky helikopterlerini kullanıyoruz. Bunlar bin dokuz yüz doksan yılından beri e, envanterimizde. Çift motorlu on üç yolcu taşıma kapasitesine sahip ve iki saat havada kalabiliyor. Ana tema olarak personel ve malzeme nakli ve operasyonlarda kullanmış olduğumuz bir helikopter. Gene e, keşif gözetlemek için kullandığımız M D altı yüz on helikopterimiz. Bunlar da iki bin on, iki bin iki yılından beri emniyet hizmetlerine kullanılmaya devam ediyor.
E, Bell iki yüz altı helikopterimiz tek motorlu, dört yolcu kapasitesine sahip. Bunlar da aynı şekilde devam ediyor. Beechcraft King Air üç yüz elli uçağımız mevcut. Bu uçakla yine keşif ve gözetleme maksatlı olarak kullanıyoruz bu uçağımızı. Çift motorlu, kabin basıncı var. Yani normal uçakların uçtuğu seviyeden otuz bin fitlerden uçabilen bir yapıya sahip ve iki bin sekiz yüz kilometrelik de bir menzili bulunuyor. Aynı zamanda e, insansız hava araçlarımız da var. Mini İHA sistemlerimiz mevcut. Bunlar yaklaşık bir saat havada kalabiliyor. Aynı zamanda orta boy İHA sistemlerimizde insansız hava araçlarımız yaklaşık on iki saat havada kalabilerek görüntü aktarımında bize ciddi faydalar sağlıyorlar. E, Türkiye'ye baktığımızda nerelerde hizmet veriyoruz? Şu an altı ilde filolarımız bulunuyor. Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya ve Adana'da. E, aynı zamanda Diyarbakır'da da. E, Ordu, Giresun'da ve Van'da da filo açma çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi bütün bu e, faaliyetlerle e, hava araçlarıyla neler yapabileceğimizi e, şöyle sınıflandırıyoruz. Birincisi iki bölümden oluşuyor bu. Durumsal farkındalığı geliştirmeyi planlıyoruz. İlk, ilk etapta anlık olarak, canlı olarak görüntü aktarımı yaparak, çünkü biliyorsunuz depremler ve diğer tabii felaketler çok geniş bir coğrafya üzerinde olabiliyor. Dolayısıyla emniyetteki, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün hava araçlarındaki görüntü aktarma sistemleriyle anlık olarak bilgi toplama ve onları e, ihtiyaç analizini doğru bir şekilde yapabilmek maksatlı bilgileri direkt olarak merkeze gönderme şeklinde, kriz merkezlerine gönderme şeklinde bir görev tanımlaması var. Bunda çok iyi bir görev planlaması yapılabileceğini düşünüyoruz. Çünkü helikopterlerden veya uçaklardan almış olduğunuz görüntülerle siz ne kadar malzeme ihtiyaç olduğunu, ne kadar kurtarma personelinin sayısına ihtiyaç olduğunuzu veya yardım miktarınızın ne kadar olacağını tahmin edip ona göre planlama yapabilirsiniz. Tabii şimdiye kadar Emniyet Genel Müdürlüğü Hava Araçları bütün depremlerde ve bütün tabii afetlerde olay yerine ilk giden ekiplerden bir tanesi. Dolayısıyla bu özelliğimizi de yeni kazandığımız için şu an bu aktarım sistemiyle beraber e, kriz merkezlerinin bunu çok daha iyi yorumlayabileceğini düşünüyoruz. İkinci e, faaliyetimiz de müdahale alanında oluyor. Direkt olarak e, buradaki kurtarma personelinin, e, sivil savunma personelinin ve AKUT'un naklini yapabiliyoruz. Kendim de bizzat Van depreminde üç gün orada e, katılmış birisi olarak söylüyorum. Diyarbakır'dan ilk olaya müdahale eden ekiplerden bir tanesiydik ve Diyarbakır'daki sivil savunma e, ekiplerini Van'a götürmüştük. Yaralı nakli yapabiliyoruz. Bunu diğer depremlerde de yaptık. Malzeme nakli yapabiliyoruz. Aynı zamanda en büyük problemlerden bir tanesi de asayiş problemi. Biliyorsunuz deprem olaylarında şöyle bir sıkıntı oluyor. Devlet otoritesinin kaybolduğu yerlerde ciddi bir asayiş bunalımı, hani yağmaya kadar gidebilen çok ciddi sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Hatta hani şunu da duyduk, silah zoruyla e, sivil savunma ekiplerinin zorla belirli yerlerde çalıştırıldığına dair şeyler de var. Çünkü e, yerel polis kuvvetlerinin de depreme maruz olmasından kaynaklanan bir e, otorite başlığı oluyor. Polis helikopterleri bu aşamada şöyle bir çalışma yapıyoruz. E, diğer ekiplerle birlikte, asayiş ekipleriyle beraber olay yerine direkt müdahale ve oradaki ekiplerimizin asayiş yönelik güvenliği sağlayıcı devlet otoritesinin deprem olan alan bölgelerde tekrar sağlayıcı çalışmalarımız da mevcut. Tabii biz bunları nasıl yapıyoruz? Hangi teknik e, özelliklerimiz, hangi teknolojik kabiliyetlerimiz var? İlk etapta kameramızdan bahsetmek istiyorum. Bu kameramız e, FLIR kamerası. E, hani bir örnek vermek gerekirse yaklaşık bin metreden plaka okuyabilen ve beş kilometreden de hedef tespiti yapabilen bir kamera. Üzerinde dört tane farklı kamera bulunuyor. Gündüz kamerası, düşük ışık kamerası, termal kamera ve sıfır termal kamerası bulunuyor. Gece ve gündüz bunlarla biz çekim yapabiliyoruz. E, ve e, iki e, helikopterin üzerinde veya uçağın üzerinde iki veya tek monitör kullanarak bunların e, yönetimi de yapılabiliyor aynı zamanda. üç yüz altmış derece bir dönüş kapasitesine sahip. Aynı zamanda lazer işaretlemesi yapılarak da mesafe bilgisi alabiliyoruz. Tabii bu görüntüyü aldıktan sonra bu görüntüyü de dağıtmak ikinci ayrı bir önemli olan nokta. Bu görüntüyü anlık olarak, canlı olarak da yayın aktarma sistemlerimizde direkt olarak aktarabiliyoruz. Ee, tabii bunun için de belli donanımlara ve yer terminallerine ihtiyacımız var. Bu terminaller yüz kilometreye kadar aldığımız görüntüleri yayınlayabiliyor. Şimdi açabiliriz. Evet. Şu an hangi görüntüleri gönderdiğimize dair yer birliklerine havadan çekilmiş olan e, görüntülerde hangi bilgileri gönderdiğimize dair dört farklı bir görüntü görüyorsunuz. Birinci görüntüde normal gündüz kamerası, ikinci alttaki görüntüde düşük ışık seviyelerinde e, alınan görüntüler. Sağ üstte termal kameranın çekmiş olduğu görüntüleri görüyorsunuz ve aşağıda da harita görüyorsunuz. Bu harita da çok önemli. Çünkü e, o an o, e, kriz merkezindeki insanların kameranın baktığı yeri, uçağın, hava aracın e, hangi nerede bulunduğuna dair e, bilgileri olması gerekiyor. Dolayısıyla e, haritadan da yer konum bilgisi alabiliyorlar. Kapatabiliriz. Tabii aslında sistem şöyle işliyor. Bizim bu biraz önce bahsetmiş olduğumuz kamera e, uçaktan aktarmış olduğu birliklere yer terminal e, yer terminallerine aktarıyor. Gene mobil terminallere aktarıyor. Bunlar almış olduğu görüntüleri direkt olarak kriz merkezlerine ve ana komuta merkezlerine iletiyorlar. Aynı zamanda sahada çalışan insanlar için de e, çanta şeklinde alıcılar ve el alıcıları da bulunuyor. E, bunlara bakarsak eğer, incelersek bu yer veri terminalleri yaklaşık yüz kilometrelik bir alan içerisinde görüntüyü alıp bunları direkt olarak Polnet üzerinden, yani bir e, internet hattı üzerinden veya üç G üzerinden e, direkt olarak görüntü aktarım sistemine sahip. Şu an bu direklerimizden Diyarbakır, Şırnak, Van, Ankara, Adana ve İstanbul iline e, dikmiş bulunuyoruz. Bununla alakalı bir örnek daha vereceğim.
Şu an Malatya'da bir toplumsal olayda e, çekilmiş olan görüntüler. Kameranın özelliklerini görmek açısından ne kadar zoom yapabiliyor, nereleri görebiliyor. Bu direkt olarak aktarım görüntüsü. Aynı anda şehir üzerinde başka bir yerde herhangi bir olay olduğu zaman da direkt olarak dönebiliyor. Burada baktığınız zaman şehrin başka bir noktasında çıkan yangını direkt olarak tespit edip oraya e, ilgili birimlere görüntü aktarılabiliyor ve e, görüntü kalitesine bakarsanız da buradaki H D görüntünün e, sağlandığını görmüş olursunuz. Aynı zamanda bu yer veri terminalleriyle AFAD'la da ortak bir projelerimiz devam ediyor. Bu e, çalışmalarımız devam edecek. Mobil yer term-, veri terminalleri ise e, daha çok karayollarının müsaade ettiği ölçüde sizin o direklerle sağlayamadığınız, tabii engellerden dolayı veriyi aktaramadığınız yerlerde bu aracımız e, ilgili yerlere giderek direkt olarak aktarım yapabilecek. Tabii sahada çalışan daha dar planda olaya müdahale eden ekiplerin kullanacağı bir de uzak görüntü terminallerimiz var. Bunlar da yirmi ila kırk kilometreden engellerin izin verdiği ölçüde görüntü alıp nakletmeyi de sağlıyor çanta şeklinde. El veri terminalleri ise e, olaya direkt müdahale eden ekiplerin olması, elinde olması gereken bir cihaz. Bu terminallerle direkt olarak büyük resmi görüp olaya nasıl müdahale yapıp operasyonu nasıl yapacağı, nasıl kurtarmayı yapacağı şeklinde yorumlar yapabileceğini düşünüyoruz. Tabii bütün bunların hepsi, bu verilerin hepsinin değerlendirilmesi, veri analizde çok önemli bir konu. Daha önceki katılımcıların da belirttiği gibi. Bununla alakalı bir hava harekat merkezi e, projemiz var. Bu projede bütün verilerin toplanarak ilgili yerlere AFAD'la da ortak çalışmalar şeklinde e, beraber ortak çalışmalar yapabileceğimizi düşünüyoruz. Tabii e, önemli olan krizin değerlendirilmesi, krizin yönetilmesi. AFAD'ın yapmış olduğu bir çalışmada Türkiye'deki afetsellik haritasına baktığımızda risk e, faktörü yüksek olan illeri ve daha düşük olan bölgeleri görebiliyoruz. E, bizim yapmış olduğumuz bu veri terminalleriyle, yer veri terminalleriyle kapsama alanlarını görüyoruz. Tabii bizim kendi veri terminallerimiz biraz polisiye amaçlı yapılan şeyler. AFAD'la ortak çalışmamızda biz bu terminallerimizin sayısını arttırarak risk faktörü yüksek olan bütün illeri kapsayacak şekilde bu görüntünün anlık olarak direkt olarak e, aktarılmasını sağlayacağız. Tabii ikinci e, önemli şeylerden bir tanesi de e, elektriğin olmadığı yerlerde e, güçlü bir arama ışığı yapan, e, güçlü bir arama yapabilen bir arama ışığımız mevcut. Bu arama ışığımız o kadar kuvvetli ki geceleyin bir futbol sahasını büyütecek, e, büyüklüğünde bir gölgeyi aydınlatabilecek özelliğe sahip. Tabii çok kısıtlı bir zaman diliminde bile olsa çok önemli geceleyin çalışmayı çalışma yapan arkadaşlarımıza yardımcı olabileceğini düşünüyoruz. Ki bazı yerlerde mesela sudaki kişilerde kameradan daha etkili olduğunu da çalışmalarımıza tespit etmiş olduk.
Tabii e, bunun zamanında e, üç boyutlu sentetik haritalarımız, e, araziye göre değişik coğrafi bilgi sistemlerimiz, dijital harita sistemlerimiz mevcut helikopterlerimizde ve aynı zamanda pilotun görüşünü de direkt olarak kriz merkezine aktarabilecek uydu telefonlarımızda, hava araçlarımızda bulunuyor. Tabii e, şimdiye kadar biz e, bu teknolojilerin bir, bir kısmı, birçoğunu e, yakın zamanda e, Emniyet Genel Müdürlüğü envanterine kattı. Ama e, afetlerin olduğu her noktada emniyet havacılık oradaydı. E, elinden geldiği kadar amatör ruhla da olsa e, katkı sağlamaya çalıştı. on yedi Ağustos Marmara depreminde gerek yaralı taşıma olsun, gerek oradaki e, sivil savunma ekiplerinin olay yerine taşınmasında ka-, e, katkıları oldu. Yine bir yaralı çalışması görüyorsunuz. E, yaralı nakli görüyorsunuz. Gene Düzce depreminde de e, Emniyet Genel Müdürlüğü Havacılık Daire Başkanlığı helikopterleri oradaydı. Trabzon sel felaketi. Van depreminde de bizzat ben çalıştığım için biliyorum. üç gün boyunca sürekli olarak orada e, bütün ekiplere yardımcı olmaya çalışıldı. Tabii yaralı nakilleri de Sağlık Bakanlığı'na katkı olarak, Sağlık Bakanlığı bu konuda daha profesyonel olarak hasta nakillerini yapıyor. Ama biz de onlara katkı olarak değişik yerlerde hasta nakillerimiz mevcut. Ve tabii İstanbul'daki bir sel felaketinde bir kurtarma operasyonu görüyorsunuz. Tabii sivil savunmayla da müşterek tatbikatlarımız, onlarla e, herhangi bir afet durumunda olaya nasıl müdahale edeceğimize yönelik tatbikatlarımız da bulunuyor. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.